Urula, bugün sizlere bıçak veya kesici bir aletle saldıran bir kişiyi nasıl etkisiz hale getireceğinizle ilgili bir video çekmekteyim. Burada görmüş olduğunuz hareket çoğunlukla polislerin de kullanmış olduğu bu harekettir. Burada rakibinizi etkisiz hale getirerek polislerin gelmesini beklemek için uygun bir harekettir. Bu hareket zaten çoğunlukla polislere öğretilen judo tekniklerinden bir tanesidir. Burada ude hareketlerinden bir tanesidir. Ude hareketleri gene kol kilit tekniklerinden bir tanesidir. Buradaki hareket rakibi hem omuz, dirsek ve el bileğini kitleyerek rakibin olabildiğince kol hakimiyetini sizin sahip olmanızı sağlıyor. Diğer harekette ise boynuna bastırmak. Boynuna bastırdığın zaman boğuş oluyor. Boğulmasını sağlayarak rakibin nefes almasını ve düşünmesini yavaşlatmayı sağlıyor. Bu sayede rakibi olabildiğince etkisiz bir halde tutabiliyorsunuz. Burada omurgayı aslında kontrol eden bir hareketlerden bir tanesidir.